قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tecvid derslerimizde ihfa kuralına gelmiştik. Bugünkü dersimizden itibaren ihfa kuralını işlemeye devam edeceğiz inşallah.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
İhfa kuralı yine sakin nun ve tenvinle yapılan kurallardan bir tanesi. Tenvini ve sakin nunu alfabedeki 28 harfle karşılaştırıyorduk. Bir önceki dersimizde izhar harfleri olarak 6 harfi tenvinle ve sakin nunla karşılaştırdık ve bundan neticede izhar kuralının oluştuğunu, kaidelerini, kurallarını, yapılış, telaffuz şekillerini öğrenmiştik. Bu dersimizde de yine sakin nun ve tenvin ihfa harfleriyle karşılaşacak ve ihfanın yapılış şeklini, hükümlerini öğrenmeye çalışacağız inşallah.
İhfa. Sakin nun ya da tenvinli bir harften sonra ihfa harflerinden biri bulunduğu zaman ihfa yapılır.
Sakin nun yine bu kuralda önemlidir. Tenvin yine bu kuralımızın temelini oluşturmaktadır. Yani Kur'an okurken sakin nun gördüğümüz her yerde mutlaka bir kural vardır. Tenvin gördüğümüz her yerde de mutlaka bir kural vardır. Şimdi ihfa harfleri olarak verilen harflerle bu sakin nun veyahut da tenvin yan yana geldiği zaman, birbiri ardınca geldiği zaman ihfa kuralını tatbik etmemiz gerekir. Sif zâ fena cude şahsin kad sema keremen da' zalimen zid tuqa düm taliben fetara şeklinde bir şiir. Kelimelerinin baş harfleri ihfa harflerini oluşturmakta. Bu şiiri ezberlediğimiz zaman ihfa harflerini inşallah unutmayacağız. Bu şiir sayesinde aklımızda tutacağız inşallah. Peki alfabetik sıraya göre ihfa harfleri hangi harfler oluyor?
T, S, Cim, Dal, Zel, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, T, Z, F, Kaf ve Kef harfleridir.
Evet, bu harfler tenvinden sonra gelirse ya da sakin nundan sonra gelirse ne olur?
İhfa kuralını icra etmemiz gerekir. Peki ihfa kuralını nasıl yapacağız? İhfa kuralını yaparken nelere dikkat etmemiz, dilimizi nereye koymamız gerekiyor?
İhfanın tarifi cezimli nunu veya tenvinli izhardaki gibi olduğu şekliyle telaffuz etmeden ve şeddeli şekilde okumaksızın ağızdan çıkan sesle birlikte genizden de ses çıkararak okumaktır.
Evet, ilk önce izhar kuralında yaptığımız gibi nun harfini olduğu gibi okumayacağız. Nun harfini olduğu gibi okumayacağız ne demek yani? Nun harfini telaffuz ederken, söylerken dilimizi ön diş etlerine dokundurmayacağız, değdirmeyeceğiz. Bir sonraki harfi söylemeye hazır bekleyecek. Fakat nun harfinde, nun harfini söylerken en derken ses genizden çıkıyordu. İşte ihfa yaparken genizden gelen bu sesin çıkmasını sağlayacağız. Yani dilde olan nun harfinin dilde olan payını iptal edeceğiz, gizleyeceğiz. Ama nun harfinin sesi olan genizden gelen o ses yine ihfa kuralını yaparken çıkmaya devam edecek. Üst ön diş etlerine dili değdirmeyeceğiz. Birinci kuralı budur ihfanın yapılış şekli. Ağızdan ve genizden birlikte ses çıkaracağız ve bu ses galibiyeti itibariyle, yani geneli itibariyle genizden çıkacak.
Yapılır.
Peki bu ses çıktığı zaman dilimizin hareketi ne olacak? Dilimizle neleri yapmamamız gerekecek? Birincisi dilimizi ön diş etlerine koymayacağız. İkincisi bir sonraki harfe şeddeleme yapmamaya gayret edeceğiz. İhfanın uygulamasını yaparken bu iki duruma dikkat etmemiz gerekiyor. Hem dilimizi ön diş etlerine koymamaya hem de bir sonraki harfi şeddelemeye çalışmamamız gerekiyor.
İhfa yapılırken dil ihfa sonrasında hangi harfi telaffuz edecekse o harfin çıkarılacağı bölgeye yakın pozisyonda tutulur.
Evet, o harfi söyleyeceğimiz şekle yaklaştırılarak tutulur. Mesela cennetin tecri, dil tin söylerken nun harfine değmeyecek. Bu esnada tin derken genizden ses gelecek. Ağızdan gelen ses biraz az olacak. Ve dilimiz bu esnada T harfini söylemeye hazır bekleyecek. T harfinin mahrecine yakın bir şekilde tutulacak ve hiçbir yere dokundurulmayacak. Cennetin dedikten sonra tin tecri ile devam edeceğiz. Peltek F harfine misal. Menthura, Mensura. Burada dikkat edilirse ses genizden geliyor. Mensura şeklinde nun harfine dil bastırılıp sonra S harfine gidilmiyor. Mensura şeklinde dil S harfini söylemeye hazır bekletiliyor. Şihabun thaqib, bun thaqib şeklinde. Ence'e, ence'e cim harfi nun harfinden sonra dil ihfayı yaparken cim harfini söylemeye hazır bekletiliyor. Tenvinden sonra cim harfine misal aynun cariye, aynun derken dilimiz cim harfini söylemeye hazır bekliyor. Ses genizden çıkıyor, dil başka bir yere değmiyor. En da da, en dad. Mesela en da, burada dal harfini söylemeye hazır bekliyorum ve genizden sesin gelmesini bu şekilde sağlıyorum. En şeklinde dil hiçbir yere değmeden ihfayı gerçekleştiriyorum. Tenvinden sonra dal harfine misal dorrun da'a, değil mi? Dorrun da'a bu şekilde yapılması gerekiyor. Sakin nundan sonra zal harfinin geldiği yerde ihfanın yapılmasına misal. Tunzirhum. Tenvinden sonra geldiği zaman ise tenvin iki üstünde olabilir, iki esrede olabilir, iki ötrede olabilir. Burada iki üstünden sonra zal harfi geliyor. Naran zate, naran zate şeklinde ihfayı yapıyorum. Enzele. Kur'an-ı Kerim'de çok geçen kelimelerden bir tanesi. Nun harfinden, sakin nun harfinden sonra za'nın geldiğine misal. Bi kalbin, kalbin selim şeklinde. Şin harfine misal menşura şeklinde. Aynı hareketi burada da yapıyoruz. Sakin nundan sonra şin harfine dilimizi hazır bekletiyoruz. Menşu, menşura şeklinde okuyoruz. Seb'an şidada, seb'an derken dilimiz hiçbir yere değmiyor. Şin harfini söylemeye hazır bekliyor ve sonra şin harfini söyleyerek devam ediyor. Sakin nundan sonra gelen sat harfine misal lenansuru, lenansuru. Burada bazı harfler var. İhfayı kalın yapmamız gerekiyor. Bazı harfler var. İhfayı ince yapmamız gerekiyor. Evet, ihfayı yaparken herhangi bir miktar uzatma şekli belirlenmemiş kurralar tarafından. Yani 2 hareke miktarı, 3 hareke, 4 hareke, 6 hareke miktarı şeklinde diye ihfanın yapılacağı uzunluğa dair herhangi bir uzunluk miktarı belirtilmemiştir. Yani lenansuru, Suru mesela. Böylesi uzunluk kısalık miktarı belirtilmemiştir. Peki nasıl ayarlayacağız? İhfayı ne kadar bir uzunlukta yapmamız gerekiyor? Hani Kur'an-ı Kerim'i okuma hızı vardı ya önce öğrenmiş olduğumuz derslerde. O derslerde tahkik kıraati yani yavaş okuma, tedvir kıraati yani orta seviyede okuma, bir de hadir kıraati yani hızlı okuma vardı. İşte hızlı okurken ihfayı okuyuşumuzun şekline göre, yavaş okurken ve orta seviyede okurken de yine aynı şekilde okuyuşumuzun hızına göre ayarlamamız gerekiyor. Ne fazla abartmak ne de haddinden az yapmak durumunda bırakmadan ihfanın uzunluğunu bu şekilde yapacağız. Özellikle üzerinde durmamız gereken bazı harfler var. Onların üzerinde durmaya çalışalım. Mesela harfi söylemeye hazır bekletilir dil demiştik. Bazı harflerde ihfanın yapılması diğer harflerden birazcık değişiklik arz etmekte. Yine aynı şekilde genizden ses veriliyor. Fakat dilin bekletileceği yer açısından bazı farklılıklar var. Şimdi ona değinelim inşallah.
F harfinde ihfa yapılırken ön dişler dudağın iç kısmına değdirilerek ihfa yapılır.
Evet, F harfinde ihfayı yaparken nasıl yapacağız? Mesela enfusi. F harfi normalde dişlerimizi dudağımızın, alt dudağımızın ortasına değdirerek, üfleyerek söylenen bir harfti. Peki bunu söylerken nasıl bekleteceğiz? Ağzımızın şekli nasıl olacak? En derken dişlerimiz dudağa değecek ama tamamen bastırmadan F harfini telaffuz etmeden bu şekilde bekleyecek. En şeklinde bekleyecek. Sonra F harfiyle devam ederken enfusikum, şu hareketi yapmayacağız mesela. Enfusikum şekline benzetmeyeceğiz. Enfusikum şeklinde dişler dudağa değerek ihfa yapılması gerekiyor. F harfinde böyle bir uygulama var. Kaf ve Kef harfinde ise
Kaf ve kef harflerinde ise dil kökü ile boğazdan hava çıkan bölge tamamen kapatılarak ihfa yapılır.
burada kaf ve kef harfinde tamamen dilimizi kaf harfine koyacağız fakat açmayacağız. Kef harfine koyacağız fakat açmayacağız. Yani dilimiz kaf harfinde kapalı olacak. İhfa bittikten sonra açarak okumaya devam edeceğiz. Eyye munqalebin yenqalibun. Munqaleb. Çok geçen örneklerden min kabli mesela. Nun harfini genizden telaffuz ederken yani ihfayı yaparken kaf harfine dilimiz koyulmuş olacak. Min kabli değil de kaf harfinde dil beklerken min Ka, min ka. Bu söz, bu genizden ses çıkarken, burada genizden ses çıkarken dilimiz kaf harfine kapatılmış olacak. Şu şekilde min qabli, yenqalibun, yenqa. Açtığım zaman kaf harfi telaffuz edilmiş olacak. Kef harfinde de durum aynı. Mesela minke, minke. Normalde izhar gibi söylenmez. Minke şeklinde ağız açık bırakılmaz. Kef harfine dil konur. Mikke şeklinde diyecekmiş gibi yapılır. Mik. Burada kaf harfine dil konulur. Bu esnada da genizden ses verilir. Kaf harfinde de aynı şekilde yapılır. Minke, in kuntum şeklinde kef harfinde de bu uygulamayı yapmaya gayret etmemiz gerekir. Yani bu uygulamaları birebir yapamasak bile en azından yapmaya gayret etmek, doğru telaffuzu yakalamaya çalışmamız gerekir inşallah.
İhfa yapılması gereken kalın harflerde sad, dad, t, z, kaf genizden çıkarılan ses kalın olur.
Evet, bazı harflerde ihfayı yaparken genizden çıkan sesi kalın yapmamız gerekiyor. Şimdi burada dilimizi koyacağımız yerler itibariyle F harfinde, Kaf harfinde ve K harfindeki değişiklikleri okuduk. Bunun haricindeki bütün harflerde dilimiz bir sonraki söyleyeceğimiz ihfa harfini söylemeye hazır bekletiliyordu. Kaf harfinde dilimiz kaf harfine koyuluyor. Hazır bekletmekten biraz daha öne geçilmiş oluyor. Kaf harfine konuluyor. İhfa bittikten sonra açılıyor, kaf harfi gerçekleşiyor. Kef harfinde de dilimiz kef harfine konuluyor tamamen. İhfanın telaffuzu bittikten sonra açılmak suretiyle kef harfi oluşuyor. F harfinde dişler dudaklara değdiriliyor ve ihfa bittikten sonra bastırarak F harfi söylenmeye devam ediliyor. Okumaya, kıraate bu şekilde devam ediliyor. Şimdi bu ihfa harflerinden bazı harfler kalın olduğundan dolayı, isti'la harfleri grubuna girdiğinden dolayı bu harfleri ihfa harfleri olarak karşımızda gördüğümüz zaman sakin nundan ya da tenvinden sonra geldiği zaman ne yapmamız gerekiyor? Genizden gelen ihfa sesini, genizimizle yaptığımız ihfa sesini kalın olarak söylememiz gerekiyor. Sad harfinde, dat harfinde, t, z harflerinde, bir de kaf harflerinde ihfanın sesi diğerlerine göre kalın olacaktır. Mesela lenensuru kelimesi. Burada ihfanın sesi Diğerlerinin sesinden daha kalın olmalıdır. Nasıl olacak? İncesini söylersek lenensuru. Bu şekil yanlıştır. Doğru olan şekli lenensuru. Biraz daha nen şeklinde, şeklinde genizden gelen ses kalın olacaktır. Lenensuru şeklinde ince söylenmemesi lazım. Mesela dat harfinde mendud şeklinde. T harfinde yentaliku mesela yentaliku değil de T harfi isti'la harfi olduğu için ihfanın sesi de kalın olacak. Tenvinli misallerinde de aynı durum geçerlidir. Ve kaf harfinde de yenkalibu değil mi? Yenkalibu. Yenkalibu değil de yenkalibu şeklinde ihfanın sesi, genizden gelen o ses kalın olarak telaffuz edilmesi gerekir.
İhfa yapılması gereken ince harflerde T, S, Cim, Dal, Zel, Z, Sin, Şın, F ve Kef harfleri ise genizden çıkarılan ses ince olmalıdır.
İnce olmalı. Bu harflerde de yani burada sat, dat, t, z ve kaf harflerinde kalın olduğu gibi diğer kalan harflerde de bu sefer ihfanın sesi, genizden çıkan ses ince olmalıdır. Nasıl ince olacak? Mesela ente. Burada mesela ente şeklinde. Ente şeklinde yapılmaz. İhfanın kalın ve ince yapıldığı yerlerde var. Burada izah ettiğimiz şekilde inşallah öğrenilmesi ve tatbik edilmesi gerekiyor. İhfa kuralı tabi sadece kitaptan okunarak öğrenilmesi biraz zor. Tahmin üzere öğrenilecek bir durum yoktur. Burada inşallah telaffuzlarını, yapılış şekillerini göstermeye çalıştığımız şekil üzere ihfa kuralını tatbik etmeye çalışırsak inşallah doğru telaffuzları yakalamış, ihfayı doğru şekilde tatbik etmiş olacağız.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.